Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar e, Steam Pubg oynayacağız. Steam Pubg e, bayağı güzel bir oyun. Normal P U B G Mobile'e göre arkadaşlar. Yani P U B G Mobile mobil oyun olduğu için bilgisayardan oynanınca biraz kasıyor. Kasma donma veya başka bir şey oluyor yani. Mutlaka oluyor. Bir bokluk çıkıyor yani anasını satayım, öyle söyleyeyim. En iyisi Steam Pubg anasını satayım. Şeyden P U B G Mobile'dan bin kat iyi. Şöyle videomuza geçelim arkadaşlar. Bir gameplay'imiz olacak. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Umarım büyürüz, ilerleriz milyon abonelere. Ee, o bini tamamladık da milyon kaldı anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir alanı... Ya oğlum ben niye konuşamıyorum? Neyse. Şöyle biz bir haritaya bakalım. Şuraya atlarız muhtemelen. Şöyle oyun başlasın arkadaşlar. Devam edelim. Evet dostlar, uçağa bindik. Şöyle bakalım. Buraya gideceğim arkadaşlar. Terminal diyor. Başka nere var? Ee, Busan var. Ho. Busan. Buksansa. Kenkong. Oh. Yang. Tövbe yarabbi. Wolfsong. Ebenika falan var. Umarım maç güzel, winli ve killi geçer anasını satayım. Milleti deşmek istiyorum artık. Terminale bir inişimizi yapalım şuradan. Bu ara, bu arada P U B G Mobile'e göre çok değişik bir oyun. Bayağı bir değişik hatta. Şöyle hop atlayalım.
Gelen var mı? Oğlum harita bayağı iyi ya. H D akıcı. Şurada bir kişi var. iki, üç. üç kişi gördüm şu anlık. Burada çatıya inebilirsem ve silah bulabilirsem adama direkt rush atacağım. Ben de bu arada bu oyun biraz değişik ya. Ben oynayamayabilirim. P U B G Mobile'e göre bayağı değişik. Çünkü çok zor bir oyun. Steam P U B G ama bayağı da sarıyor. Hocam ben şu çatıya inmek istiyorum. Çatıya insek de bir şey alamayız ki anasını satayım. Gelen uzağa indiler. Oo, bayağı bereketli. Şuradan al. Mutant mı? Hayır. Şunu al. Şunu, şunu, şunu. Önce e, şunu at. Thompson al. Thompson dokuz milim mi? Vay be. O M dört. M dört al. Mermi al. Şunu üstte al. Tamam ya, bunu böyle rush atarız. Şuradan bir de sis al. Ben alırım lan bunları. Şöyle bir ilerleyelim. Açıkta bizi görmezlerse bu arada normal adamı görmek de zor anasını satayım. Bu oyunda en önemli şey ses kasmak. Aha bu ne? Değilmiş. Ses kasmadan oynarsam bir hitsin yani. Öyle söyleyeyim. Aha. Hayır. Burada arkadaş. Bombamız var mı? Bomba yok. Bayılttık. Güzel. Hayır. Cephane yok diyor. Güzel bayılttık. Canımız çok az kaldı. Tamam aldık bunları, güzel. Bizim buradan uzaklaşmamız lazım. Topuk. Topuk topuk topuk. Abicim. Topuk yapmam lazım. Yapma. Hayır. Hayır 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 hayır.
Mermi yok. Ölmeyiz. Ölürüz. Kaç mermi var? Yok abi öleceğiz ya. Yapma be. Ölmek istemiyorum. Canım az. Şimdi sıçtığımız andır işte. Ya ben... Abi beni salın gözünüzü seveyim ya. Lobiye'den. Of of. Neyse arkadaşlar bu maç da böyle olsun. İlk elin günahı olmaz ama böyle olsun yani ya. İlk maçımın ben de böyle olmasını istemezdim ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Acemi yani. Acemi Birliği P U B G Steam anasını satayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.